Kütahya'ya kent lokantası açılıyor. Yeni yeri belli oldu. Diğer taraftan lokantacıların halk lokantasının Kütahya'da açılmasına karşı çıktığı, halk lokantasının Kütahya'da açılmaması için lokantacıların engelleme çalışması girişimlerinde bulunacağı kamuoyunda konuşulur olmuş. Gerek tasarruf tedbirleri genelgesi, gerekse de büyük şehirlerdeki CHP'li belediyelerden ötürü sosyal belediyecilik faaliyetlerini önceleyecek olan Kütahya Belediyesi'nin ilk icraatlarından birisi de Ilıca'daki Halk Market'ten sonra kent lokantası ve Kır Kahvesi şehrin lezzet haritasına eklemek olacak. Lokanta ve kahvenin açılmasıyla birlikte ihtiyaç sahibi aileler, emekliler ve öğrenciler uygun fiyata yemek yiyebilecek. Edinilen bilgiye göre Kütahya Belediyesi 30 Ağustos İş Merkezi'nde yer alacak bu yeni mekanların yerel mutfak kültürünü ve lezzetlerini ön plana çıkararak şehrin tanıtımına da katkı sağlaması bekleniyordu. Fakat son yapılan değişikliklerle bu adresin Çamlıbahçe Parkı olacağı gündeme geliyor. Tarih netleşmeye başladı. Yeni lokanta ve kahvenin açılışıyla ilgili detaylar ise belirginleşmeye başladı. Lokanta ve Kır Kahvesi'nin Temmuz ayı sonuna kadar yetiştirilmesi beklenirken bölgedeki çalışmaların hızlanması düşünülüyor, bekleniyor. Sosyal belediyecilik faaliyetlerini önceleyecek olan Kütahya Belediyesi'nin icraatlarından birisi de kent lokantasını şehrin lezzet haritasına eklemek olacak. Lokantanın açılmasıyla birlikte ihtiyaç sahibi aileler, emekliler ve öğrenciler uygun fiyata yemek yiyebilecek. Kütahya'da kent lokantasının amacı düşük gelirli kişilerin yemek ihtiyacını karşılamak olacak. Kütahya Belediyesi'nin açacağı halk lokantası kar amacı gütmeyecek ve tüm kesimin ucuz kaliteli yemek yemesini sağlamak olacak. Kütahya Belediyesi'nin açacağı halk lokantası ile Kütahya'da lokantalarda fiyat indirimine gitme mecburiyetinde kalacağı şimdiden konuşulur olmuş.